Yine e, uluslararası bir yarışma. E, Balkanlardan ve Türkiye'nin birçok yerinden birçok kulüp e, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Nisan tarihlerinde e, Meriç Nehri'nde e, yine güzel bir e, şampiyonaya Türkiye olarak ev sahipliği yapacağız. E, federasyon olarak ev sahipliği yapacağız. E, şu anda takımlarımızın birçoğu antrenmanlarına devam ediyor. E, bu yılki yarışlara e, T E D Edirne Koleji de Edirne'den bir takım da yarışlara katılacak. E, şu anda gördüğünüz gibi sporcular nehirde, onlar da antrenmanlarını yapıyor. Milli takımımız şu anda İtalya'da bir kampta. E, bundan sonraki süreçte onlar da buraya gelecek ve yarışlara e, bir hafta on gün kala burada e, antrenmanlarına devam edecekler.